Herkese tekrardan selamlar. Bugün üniversite öğrencileri için veya hadi liseye yeni geçenler diyelim, bir de liseye yeni geçenler için laptop önerisi yapacağım. Şimdi bu videoda 9600 lirayla 15.000 lira arası olan laptoplar var. İlk önce şunu söyleyeyim. Lisede hani meslek lisesinde nasıl eğitim veriliyor bilmiyorum ama üniversitelerde bir mühendislik falan kazandıysanız lisans eğitiminde SolidWorks, AutoCAD gibi programları bir zaman sonra kullanacaksınız mutlaka. O yüzden SolidWorks ve AutoCAD gibi programlar 3D modelleme programları olduğu için ve bu 3D modelleme programları da ekran kartsız adam akıllı çalışmadığı için mutlaka size gaming laptop adı altında satılan bir laptop almanızı öneriyorum. Yani gaming laptop videolarına bakabilirsiniz. Ya benim kanaldan ya başka birinin kanalından bakabilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok. Ama liseye yeni geçmiş veya ne bileyim sözel bölüm okuyanlar falan için bu laptoplar gayet yetecektir. Hani öyle söyleyeyim. Ofis uygulamalarını sorunsuz çalıştırır. Windows'ta film, dizi falan filan izleyebilirsiniz veya Linux'un dağıtımlarını falan da kurabilirsiniz kısacası. İlk laptopumuz Asus VivoBook Go isimli bir laptop. Ryzen 5 7520U ile birlikte geliyor. Sonunda bir işlemcinin U varsa düşük güç çeker. Yani dolayısıyla bu laptoplar performanstan çok pil ömrüne önem veren laptoplardır. Kendisi 4 çekirdek 8 thread ile birlikte geliyor. Kendisi 15 Watt bir güç çekiyor. 6 nanometrede bir üretim teknolojisi var. 8 GB LPDDR5 RAM'lerle birlikte geliyor. VivoBook'ta bunları yükseltebiliyorsunuz bu arada. 256 GB M.2 SSD var. Yetersiz gelecektir. Dışarıdan taşınabilir bir hard disk veya taşınabilir bir SSD alırsanız iyi olacaktır. 15.6 inç bir IPS panelimiz var. 60 Hz panel. Zaten bu videodaki tüm laptoplar 60 Hz ve FreeDOS işletim sistemi kurulu olmadan geliyor. 7520U'nun Cinebench R23 sonucuna baktığımız zaman 5150 puan aldığını görüyoruz. Cinebench R23 multicore testinde bir işlemci ne kadar fazla performans, yani ne kadar fazla sayısal olarak puan aldıysa iş uygulamalarında da o kadar iyi performans gösterir. Bu tabii ki bazı programlar Intel'e özel optimizasyonla geliyor. Bazıları AMD'ye özel optimizasyonlarla geliyor uygulamalara. Özel anlaşmaları oluyor, işbirlikleri oluyor. Onları saymazsak işte bu dediğim multicore Cinebench R23 multicore performans sonucu ne kadar yüksekse sayısal değer olarak işlemci de o kadar iş uygulamalarında performans gösteriyor. Diğer laptopumuz Lenovo V15 7520 gene 4 çekirdek 8 thread Asus'ta olan işlemciyle aynı, tek fark 512 GB SSD var. Arada 1000 liradan az fiyat farkı var. Dolayısıyla ben 512 GB SSD ile bir model alacağım diyorsanız bu laptopu da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Yani 256'dan 512'ye yükselteceğim diyorsanız hani hazır bari almışken 512 GB SSD'li bir model almanız daha mantıklı. Yani dediğim gibi birebir Asus'la aynı, tek fark ekran olarak bence Lenovo daha iyi ama kasa olarak da Asus VivoBook'un kasa kalitesi bence Lenovo V15'ten daha iyi. Yani mağazalarda gidip de deneyimleyebilirsiniz bu kasayı, öyle söyleyeyim. Asus'un kasa kalitesi daha iyi. Diğer modelimiz Acer Aspire 3. Şimdi laptop arasında 9600, 10500, 11899. Evet, öyle devasa fiyat farkları yok. Fakat performans farkı olarak Acer Aspire 3 diğerlerine göre çok daha önde ve çok daha performanslı. Yani fiyata bakıldığı zaman kesinlikle ve kesinlikle ben bu 3 gösterdiğim şu an 3 laptoptan birini alsam Acer Aspire alırdım.
Negatif yanını söyleyeyim. Lenovo'ya göre de Asus'a göre de kasa kalitesi ve ekranı daha kötü. Kendim Acer Aspire 5750G kullanıyorum. Her ne kadar kasası uzun kullanımda dayanıklı olsa da yeni modelleri o kadar dayanıklı değil. Benim kullandığım laptop neredeyse 10 senelik bir laptop. Dediğim gibi 5750G isimli modeli kullanıyorum ben Aspire'ın. Burada Aspire 3 A315-44P modeli kullanılmış. Ryzen 5 5500U ile birlikte geliyor. Evet, diğeri 7. nesil bir işlemciydi. Bu 5. nesil. Yani daha eski bir işlemci değil mi kağıt üstünde? Fakat performansa bakıldığında 5500 çok daha güçlü bir işlemci. Kendisi 6 çekirdek 12 thread'le birlikte geliyor. 25 watt bir güç çekiyor ve 7 nanometre üretim teknolojisi var. Fakat bu işlemcinin Cinebench R23 multicore performansı 7186, yani 7186 puan almış Cinebench R23 multicore testinde. Diğer işlemci 5150 puan almıştı. Bu işlemci 7186 puan almış. Yani arada performans farkı cidden var. O yüzden kasa kalitesi gibi şeyleri takmıyorsanız bu laptopu alabilirsiniz. Aynı zamanda bu laptop 16 GB RAM ile birlikte geliyor. RAM'in hala DDR4 mi DDR5 mi olduğuna bakamadım. Buradaki laptoplar LPDDR5 faktöründe gelirken burada büyük ihtimal DDR4 faktöründe geliyor RAM'ler, yani teknoloji olarak. 512 GB SSD var. FreeDOS işletim sistemi kurulu olarak gelmiyor. Yani kısaca siz kuracağınız Windows'un sitesinden bedava gidip indirebilirsiniz deneme sürümünü zaten. Ondan sonra da internetten key alıp aktifleştirirsiniz. 15.6 inç ekranı var. Full HD ve 60 Hz bir panelle birlikte geliyor. Kasa kalitesi ve ekran kalitesine önem veriyorsanız Asus VivoBook veya Lenovo'yu alabilirsiniz. Fakat benim gibi performansa önem veriyorsanız, ki bu demek değil ki Acer Aspire'ın kasa kalitesi ve ekranı çok dandik. Hayır, bunun da gene iyi kendi çapında. Ama benim gibi performansa önem veriyorsanız 5500 U'lu 16 GB RAM'li modeli alabilirsiniz. Ha bu arada ben bu modeli alayım işte SolidWorks, AutoCAD'de gene projelerle uğraşayım diyorsanız arkadaşlar zorlanırsınız. Tekrardan diyorum, SolidWorks ve AutoCAD için harici ekran kartı olan bir model alırım ve alacaksanız bence minimum RTX 3050 veya RTX 4050 modellere bakmanızı öneriyorum. Hatta RTX 4050'nin aşağısını düşünmeyin bile. En ideal 4050-4060 olduğunu söyleyebilirim lisans eğitimi için. Onun haricinde bu gösterdiğim 3 laptopla da ofis programlarında işte Chrome'da gezinme, dizi, film izleme veya ne bileyim Chrome'da 15-20 sekme açtıktan sonra kasma hissetmezsiniz, öyle söyleyeyim. Hani 8 GB RAM'de bile hissetmeyeceğinizi söyleyebilirim. Gerçi biraz hissedebilirsiniz ama 16 GB RAM'le isterseniz 50 sekme açın, çok kasmaz diyebilirim. Gerçi Chrome'da çok RAM canavarı. Ben şahsen Firefox ve Brave kullanıyorum kendi bilgisayarımda. Gerçi Firefox'da daha fazla RAM yiyor olabilir ama her neyse buraya çok takılmıyorum ama Firefox bence daha performanslı bir tarayıcı, daha hızlı bir tarayıcı Chrome'a göre. Her neyse bu benim kendi kişisel düşüncem. Videoyla zaten çok alakası yok yaptığım muhabbetin. <laughs> Diğer modelimiz Asus VivoBook'un M1603QA MB511 modeli. 5600 H işlemci ile geliyor. H işlemci gaming laptop videolarımı izlediyseniz bilirsiniz. Gaming laptoplarda kullanılan yüksek güç çeken işlemcidir. Yani dolayısıyla bu laptopun pil ömrü diğerlerine göre biraz daha az olabilir. Çünkü işlemci daha fazla güç çekiyor. Kendisi gene 6 çekirdek 12 thread ile birlikte geliyor fakat bu sefer 45 watt çekiyor işlemci. 7 nanometre bir üretim teknolojisi var ve Cinebench R23 Multicore'da da 9500 puan alıyor yaklaşık olarak.
Yani işlemcimizin güçlü bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Şu ana kadar gösterdiğim en güçlü işlemci kendisi. 8 GB bir RAM ile birlikte geliyor. RAM'in DDR4 olması lazım. Buradan da bakabiliriz gerçi. Bu arada ekstra RAM takılıyor. Aynen öyle bakın. DDR4 RAM'lerle birlikte geliyor. Yani kısacası 5600H işlemcili, daha fazla güç çeken ve işlemci olarak iyi bir performans istiyorsanız, bu kadar da paranız varsa diğer laptopları almaktansa H işlemcili bir Asus almanız daha mantıklı. RAM'i de bu arada 16 GB'a çıkarabiliyorsunuz. RAM de bu arada tekrardan söylüyorum DDR4 512 GB SSD yeterli gelecektir. Zaten oyun oynayamayacaksınız. Sen şundan da değinelim. Oyun hangileriyle oynayabiliriz? Arkadaşlar 5500 işlemci ve 5600 H işlemcinin içindeki grafik yongasıyla GTA 5, CS 2.0, Valorant, PUBG gibi oyunları düşük orta ayarlarda oynayabilirsiniz. Özellikle GTA 5'i belki zorlarsanız 60 FPS bile oynayabilirsiniz düşük orta ayarlarda 1080p'de. Bakabilirsiniz ama videonun başında gösterdiğim bu Lenovo gibi o laptoplar her ne kadar 7. nesil Ryzen 5 işlemci kullansa da o kadar iyi bir grafik performansına sahip değiller. 5500 ve 5600H çok daha iyi performansa sahip kısacası, onu demeye çalışıyorum. Bu iki işlemciden birini alırsanız oyunda oynayabilirsiniz. Özellikle rekabetçi oyunlar falan filan rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Hatta bir öyle 200-300 FPS beklemeyin. Zaten o FPS'leri alsanız bile ekran o kadar FPS'i göstermiyor. Çünkü ekranları 60 Hz. Diğer modelimiz Lenovo IdeaPad modeli. Kendisi Ryzen 7 5700 U'la birlikte geliyor. Kendisi 8 çekirdek 16 thread'e sahip, 25 Watt bir güç çekiyor. 7 nanometrede bir üretim teknolojisine sahip. Cinebench R23'te 8697 puan almış multicore performansta. Yani 5500 U ile 5600H arasında bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. 16 GB RAM var. DDR4 bir RAM olması lazım. 256 GB SSD var. SSD yetmeyecektir. Bu ikisi arasında kalsaydım şahsen ben arkadaşlar Lenovo almazdım. Hani gidip VivoBook alırdım. Çünkü VivoBook'un işlemcisi daha iyi. Fakat siz pil ömrüne önem veriyorsanız 5700'ü çok daha az güç çektiği için daha fazla gidecektir pilde büyük ihtimalle. Zaten bu laptopların bataryaları genel olarak standart oluyor. RAM'in DDR4 olduğunu belirtelim tekrardan. Onun haricinde çok da bir şey yazmamışlar. 15.6 inç 256 GB SSD ile gelmesi kötü. Dediğim gibi ben arada kalsam Asus VivoBook alırdım. Fakat 8 çekirdek 16 threadli bir işlemci istiyorsanız veya bunun avantajını kullanacaksanız, 8 çekirdeğe ihtiyacınız varsa işlemcide bu laptopta tercih edebilirsiniz. Zaten arada öyle devasa fiyat farkı yok. Evet, sırada Ryzen 7 5825U'lu bir model var. Kendisi gene 8 çekirdek 16 threadle birlikte geliyor ve Cinebench R23'te 10.273 puan alıyor. Şu ana kadar listede gösterdiğim en güçlü işlemci bu arkadaşlar. Tepe seviye bir işlemci olsun, pilde de iyi gitsin diyorsanız, kasa ve klavye kalitesi de orta olsun diyorsanız bu laptopu alabilirsiniz. 16 GB bir RAM ile birlikte geliyor. 512 GB SSD var. Yani full paket güzel bir laptop olduğunu söyleyebilirim. 13.600 liraya alabileceğiniz iyi bir işlemci performans veren, hatta Premiere Pro'da falan render da yapabilirsiniz veya ne bileyim After Effects'te bir animasyon da yapabilirsiniz veya Illustrator'da bir logo falan da bu laptopla rahatlıkla düzenleyebilirsiniz. Gerçi bunu 5600H işlemciyle de yapabilirsiniz. Hatta 5500'de de biraz yapabilirsiniz ama bu işlemciyle çok daha iyi bir seviyede Video kurgularınızı falan filan yapabilirsiniz. Tabii ki öyle 4K videoyu böyle plugin'e, efekte boğup video yapamazsınız. Orada biraz kastırır. Gerçi orada da proxy açarsınız. Videoyu 1 oranda değil de 1/4 oranında izlerseniz uygulama içinde gene rahat hareket edebilirsiniz Premiere Pro'da. Yani diğerlerine göre daha iyi bir laptop olduğunu anlatmaya çalıştım burada size. Onun haricinde bayağı detay vermişler ya. M.2 SSD mesela PCI Express 4.0 standartındaymış. 5.0 SSD'ler zaten çok pahalı. 4.0 olması güzel gene. 16 GB DDR4 RAM'le birlikte geliyormuş. Onu da teyit edelim, bakın buraya yazmışlar. Zaten bir yanlış bir şey söylersem kurguda onu düzeltiyorum, genel olarak ekrana yazıyorum. Yani bu da böyle güzel bir laptop hani. Şu ana kadar gösterdiğim en performanslı laptop. İçlerinden de aslında fiyat performans oranı en iyi olan laptop olduğunu söyleyebilirim. Ben şahsen bu videodan bir laptop alacak olsam bunu alırdım. Bu fiyata özellikle. Intel laptopları koyduk. Lenovo IdeaPad Slim 3. Şimdi kasa ve ekran kalitesi de diğerine göre daha iyi. Biraz daha premium bir hissiyat verdiğini söyleyebilirim. Mağazada deneyimlediğim için söylüyorum. Hani mağazada görüp dokunursunuz ya klavyeye veya ekrana veya ne bileyim kasasına. Slim modeller biraz daha premium bir hissiyat veriyorlar. Hiç yalan yok. Bu da gene o daha demin anlattığım VXK var ya, işte 16'ya 10 oranı. 1920x1600 o terane ile birlikte geliyor. 12450H işlemcimiz var. 8 çekirdek 12 thread ile birlikte geliyor işlemcimiz. 45 Watt bir güç değeri var. 10 nanometrede bir üretim süreci var. Diğerlerine göre biraz daha ısınacaktır. Fakat bunlar iş laptopları olduğu için bunlarda pasif soğutma var. Hatta içlerine fan bile koysalar gaming laptoplardaki kadar gürültülü çalışmıyorlar. Normal bir hızda çalışıyorlar. Düşük sessiz çalışıyorlar yani. Birçok işlemci U işlemci olduğu için işlemcinin o kadar da soğutulmasına gerek duyulmuyor, çok güç çekmediği için. İşlemciye bakacağımız zaman Cinebench R23'te 8511 puan almış. Kendisinin en yakın rakibinin Ryzen 7 5700 olduğunu söyleyebilirim. Fakat oyun performansı olarak 5700'ün içindeki grafik birimi 12450H'ın içindeki grafik birimine göre daha iyi bir performans veriyordu. İşlemcili bir laptop arıyorsanız bunu da alabilirsiniz ama ben şahsen buradaki Lenovo'yu alırdım her türlü. Zaten çok daha performanslı. Zaten bu laptopun muadili de buradaki 5700U modeli nerede? Heh, bakın burada. Bu gösterdiğim 12450H laptopun AMD tarafındaki karşılığı da benzer performans gösteren bu laptop. Yani öyle de karşılaştırma yapabiliriz. Şahsen ben almanızı önermem ama özellikle Intel işlemci gerektiren bir uygulamaya girecekseniz, hani Intel işlemci de Ryzen'e göre çok daha optimize çalışıyorsa bir uygulama, o yüzden koydum hani optimizasyon açısından Intel işlemci de olsun dedim videoda. Evet, video bu kadar da. Bu son laptopta bonus olsun. 13.420 H ile birlikte geliyor. Kendisi videodaki en iyi işlemci 11.871 puan alıyor. Yani en yakın rakibi Ryzen 7 5825U'nun biraz daha önünde, %5 %6 önünde olması lazım. Daha iyi performans alıyor. Yani bu laptopun muadilinde buradaki AMD laptop olduğunu söyleyebiliriz. 13.600 liraya alacağınız laptopla 15.000 liraya alacağınız laptop benzer performans gösterecektir. Buradaki RAM'imizin de gene DDR4 bir RAM olduğunu söyleyeyim. 512 GB SSD var. Zaten gene Lenovo 15.6 inç bir ekranımız var. FreeDOS olarak geliyor. Zaten hepsi 60 Hz ve IPS panelle geliyor. Kısacası ben Intel alacağım diyorsanız Bu laptopu alabilirsiniz. 5825U'nun yerine alabilirsiniz. Bu laptopta dedim ya, Intel'e özel optimizasyon yapılmış uygulamalara gireceksiniz veya uygulama Intel'de çok daha düzgün çalışıyorsa AMD'ye göre. İşte bu sebepten dolayı 13420H'lı versiyonu da koydum. Evet, video bu kadardı. Ben tekrardan söyleyeyim, benim favorim 5825 oldu. Bu laptop oldu. Bence fiyat performans oranı çok yüksek. Ama dediğim gibi biraz daha paranız varsa ve Intel işlemci kullanacağım diyorsanız 13420H'lı modeli de alabilirsiniz. Bu arada işlemcinin 45 Watt çektiğini söylemedim. Ve listedeki en iyi işlemci bu. İkinci olarak buradaki işlemci geliyor arkadaşlar. İkinci işlemcimiz 5825U, sonra 5600S, sonra 5700, sonra 5500 ve en sonda yani bu listede en düşük performans gösteren işlemci de başta koyduğumuz en ucuz modeller 7520U'lu bu model yani. Hatta şu iki model diyelim. Bu iki modelde en düşük işlemci performansına sahip modeller. Ekran kartı olmadığı için direkt laptop olarak da en düşük performansa sahip laptop olduklarını söyleyebiliriz. Tek iyi avantajı 7. nesille birlikte geldikleri için DDR5 RAM teknolojisini desteklemeleri ve bu sebepten dolayı da içlerinde DDR5 RAM bulundurmaları. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. Linklerin hepsi açıklamalar kısmında olacak. Tekrar diyorum, mühendislik okuyacaksanız arkadaşlar lisans düzeyinde SolidWorks ve AutoCAD ile bir şekilde ilgileneceğinizden dolayı laptop alacaksanız bunun için harici ekran kartı olan laptoplara yönelin. Özellikle de ben burada Nvidia'nın RTX serisinden 4050 veya 4060 laptoplara öneriyorum. Bütçeniz biraz daha kısıksa ikinci el 3050 ve 3060 laptoplara da bakabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum gene sizlere. Hoşça kalın.